Şimdi Murat Bey, fikrin nedir? Her şeyi okuduk, dinledik. Sence Adnan'a ne oldu?
Bence Adnan.
Tamam, ilk ben yapabilir miyim aklımdayken yorumu?
Yap.
Bence ortak var ya. O Murat'la karısı işbirliği için. Zaten mali işlerde bir sürü banka borcu varmış. Demiş ki yani gel böyle bir şey yapalım. Hem şirketin borçlarını da ödeyelim. Hem sana da para kalsın. İşbirliği içindeyse o ikisi işbirliği içinde diyorum ben.
Bence kesin aşk da var bu işin içinde.
Murat'la Merve.
Oynaşma var aynen. Murat'la Merve oynaşıyor. Adamın psikolojisini bozmuşlar zaten. Öbürü para yüzünden sıkıştırıyor. Merve de yok beni aldattın falanlar filanlar. Bence hatta Kerem de işin içinde, oğlu da. O da çünkü sıkıntılı, sürekli babasıyla tartışıyormuş. Birileri bunun ilacını attı. Merve bence ilacı attı viskiye. Sonra yirmi dakika sonra falan evden çıktı. Ben orada değildim ayağı çekmek için. Öteki de işte yalandan geliyormuş gibi yaptı. Geliyorum, yok trafiğe kaldım falan filan. Kerem'e de dediler ki sen git yalandan bul viski için.